Benim dünyalar tatlısı arkadaşım, canım kardeşim Alişan ve sesini dinlemekten acayip zevk aldığım dünyalar güzeli bir hanımefendi
Sağ ol hocam.
Ah çok teşekkür ederim hocam.
Sevcan Hanım. Şimdi ben burada gaza gelip de anlatmayayım da ne anlatayım?
<laughs>
Çok şey anlatacağız. Başlıyoruz. Bir, elli kilo verip bir buçuk yıldır koruyan sevgili bir kardeşimin öyküsünü anlatacağım ve üç günlük listesini vereceğim.
Aynen.
İki, dünyada çok da fazla önemsemediğiniz bir meyvenin aslında hayatınızda ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Üç, bir maddeden bahsedeceğim. Kolesterolünüzü düşürecek, kan şekerinizi düzenleyecek, kilo vermenize katkıda bulunacak, hiç hayatınızda duymadığınız bir maddeden bahsedeceğim. Bu madde sizin ilk defa duyduğunuz bu maddenin hangi besinlerde olduğunu da anlatacağım. Boyun ağrısı ve baş ağrısı çekmeyen kimse var mı aranızda?
Yok tabii ki.
Yok. Boyun ağrısı ve baş ağrısı çekenler ekran başına. Burada çok ilginç yağlarla müthiş bir şov yapacağız. O yağlar baş ağrısı ve boyun ağrısı çekenlere evde çok basit, pratik, hakikaten ağrı kesici özellikler sağlayacaklar. Bunları yapacağız. Bütün bunları yaparken de Alişan'la bir şov yapacağız ki.
Evet.
Sevcan sen de bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum, evet.
Söylemedik vallahi.
Bana sürpriz.
Az önce
Alişan'la bir şov yapacağız. Uzun süre bu ülkede bu konuşulacak. Çok fazla uzun bir şey sürmeyecek. Ne mi yapacağız? Söylemeyelim Alişan, boş ver biraz sonra.
söylemeyelim. Sonra.
Kalemi kağıdı hazırlayın.
Önce ne yapalım?
Başlayalım abi.
Önce başlayalım. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim önce size. yüz elli kilo, bu arada yüz kırk kilodan doksan kiloya düşen sevgili Uğur bekliyor bizi. Stüdyoya girecek ama bir şey soracağım hepiniz arkadaşlar ve stüdyodaki seyircilere. Şimdi stüdyoda bir fotoğraf geldi. Şunu birlikte görelim. Arkamıya verme şansı olabilir mi? Şu hanımefendinin.
Arkamızda. Evet, görüyoruz.
Evet. Şu e, e, sizce kaç kilodur bu hanımefendi?
Ben anlarım abi, dur ben bakayım.
Şöyle bir yakından da bakın isterseniz. Bunu tabii de ekrana verme şansımız yok ama ekran görüyor.
Abi bu kadın, ben sana söyleyeyim, altmış civarı.
Nasıl bu kadar iyi anlayabiliyorsun Ayşe?
Görüyor musunuz peki? Stüdyo görüyor mu? Stüdyo. Tahmin kaç kaç kaç?
Ne? yüz kırk kilo.
Ne yüzü ya?
Ne yüzüyor incecik kadın ya?
Abla yapma.
altmış beş, yetmiş
Bu kadın altmış altmış beş arası.
altmış beş.
beş kilo.
Evet.
Peki. Hadi gelsin bu kadıncağız kaç kilo?
Kaç kiloymuş?
Gelsin.
Ne?
Tam yüz kırk beş kilo.
Ne?
Evet, yüz kırk beş kilo. İnanmadınız mı? Peki bir fotoğraf daha gelsin. Gördünüz mü?
Anam.
Yanındaki hanımla bu hanımefendinin boyuna dikkat edin.
Ha, o.
O hanımefendi iki metre yirmi üç santim boyunda. iki metre yirmi üç santim boyunda olduğu için de yüz kırk beş kiloluk kilosu hiçbir şekilde onda acayip gözükmüyor.
Durmuyor.
Demek ki bir kilo dediğiniz şey vücuttaki yağ miktarı diye hep anlatıyoruz ya. Eğer fiziğiniz düzgünse siz isterseniz yüz kırk isterseniz yüz elli kilo olun. Kas ve kemikten oluşmuşsanız o kilonuzu göstermezsiniz. O yüzden en önemli olan şey vücuttaki yağ miktarı. Bunu bir kez daha bununla vurguladık.
Evet.
Peki elli kilo vermek kolay mı? Davet edelim mi?
Edelim bir.
Edelim bence de.
Uğur'u davet edelim mi?
Tamam.
Hadi buyurun davet edelim.
Bir alkışlar.
Alkışlar Uğur için.
Uğur Bey geliyor.
Hoş geldin. Ver onları bana.
Hoş geldiniz.
Bohçamı da getirdim yanımda. Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Boğaçayı yine Eskişehir'de getirmiş de bu Uğur.
<laughs> Hocalar geldi. Uğur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uğur kaç kiloydun?
Evet, siz sorun.
Kaç kilo indin?
Ya ben normalde yüz elli beş kiloydum. Ya bir senede kendi çabamdan bir on kilo attım ama devamı gelmedi. Sonradan Gürkan hocamla tanıştım. İşte yaklaşık bir senede de elli elli beş kilo civarı.
Ha, Alişan birlikte giyeriz bunu.
Bunu tabii canım üç kişi giyer onu.
Ya onu biz evde masa örtüsü olarak kullanıyoruz şu an.
Artık değil mi? O, o şekilde, o
<laughs> Ay canım benim.
O da kanepeye,
civar.
Maşallah.
salon şeye,
Peki hocam senin her böyle e, zayıflattığın hasta, dikkat ediyorum. Hani zayıflarsın böyle çöker surat. Uğur'da da öyle bir şey yok. Ve adam bayağı da zayıflamış.
Ya evet ya, en önemli şey.
Çünkü kas kaybı olmadı. Bunun için ne yaptı? Uğur günde kaç öğün yiyordun bana gelmeden önce?
e size gelmeden önce iki öğün.
Şimdi hep vurguluyoruz.
Ama
İki öğün. Yani az yiyordu. Sonra bize kaç öğün yedin?
altı sekize kadar çıktı.
Altı, sekiz öğün yemeye başladı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir oturuşta, Sevcan sana söyleyeyim. Kaç tane pizza yersin? Kaç dilim pizza yersin?
Yani çok açsam eğer üç dilim kesinlikle dört dilim ya da yiyebilirim.
Üç, dört dilim dedik. Kaç dilim yersin?
Ben komple yerim hocam.
Komple dediğin kaç dilim? Sekiz dilim.
Yani o iki kişilik pizza var ya. Ya açsam yerim onu yani.
Yani sekiz dilim falan yapar o da en fazla.
Evet. Evet.
Peki en fazla kaç dilim pizza yersiniz? Duyayım, duyayım. Söz, söz, söz. Kaç?
İki dilim, üç dilim falan en fazla.
iki, üç falan. Şimdi ben soracağım Uğur'a. Bana gelmeden önce bir oturuşta kaç dilim pizza yiyordu? Altı mı?
Çıkın hocam. Alt, altı, altıyı ben şu an aperatif olarak kullanıyorum.
Çıkayım. On. Operatif. On dilim.
Çıkın.
Vallahi mı?
On beş dilim.
Çıkın.
Ne?
Bir oturuşta on beş dilim pizza yer misin dedim, daha o hikaye çıkın diyor.
Bir oturuşta.
Bakalım nereye gideceğiz. yirmi dilim.
Çıkın hocam.
Harbi mi ya?
Siz duydunuz mu bir oturuşta yirmi dilim pizza yiyen kimse? Ye- yeter mi? Bitti mi?
Yetmez hocam. Yarısına geldik.
Daha yarısına.
Ne?
Biraz böyle doyur.
yirmi beş dilim.
Biraz böyle doyurdu.
yirmi beş dilim.
Çıkın hocam.
Bir dakika.
otuz dilim pizza.
Çıkın hocam.
Bir oturuşta otuz dilim pizzaya çıktık.
Hakikaten mi ya?
Uğur bana geldiğinde doymuyor bakın da. Bana gelmeden önce otuz dilim pizza daha doyurmuyor. otuz beş.
Çıkın hocam.
Ya bir şey diyeceğim de RTÜK'lük olacağız. <laughs> Peki kırk.
Yaklaştınız.
kırk beş.
Biraz daha
Ya git ya, bir oturuşta nasıl yiyorsun o kadar?
Ben biliyorum, söyleyeceğim. kırk sekiz.
rakam bu hocam. sekiz tane büyük pizza.
Sekiz tane büyük pizza yiyordun bir oturuşta.
Yiyordum.
Haftada bir kere gidiyordum fix. Oturuyordum, yiyordum.
Bu, bu hakikaten arkadaşlarım da bunu herhalde mutlaka alttan vereceklerdir. Bir oturuşta kırk sekiz dilim pizza yiyen biri geldi bana. Ve tam yüz kırk kiloydu. Şimdi ekran başından ayrılmayın bir kere, onu söyleyeyim. E, o verdirdiği, düşünün bir oturuşta kırk sekiz dilim pizza yiyen bir adamı ne yaptık da biz bugün kaç dilimle falan kalkıyorsun?
Ya bu halimle dört beş dilim yiyorum.
dört beş dilim pizza yiyen ve mutlu olan biri haline getirdik.
Normal.
Bir buçuk yıldır da verdiği o elli kiloyu koruttuk. Üç günlük bir örnek liste vereceğim. Bu listeyi şunun için seçtim. Şimdi bizi buradan tabii birçok izleyen insan var. Farklı farklı insanlar, kültürü, sosyal yapısı, ekonomik yapısı. Öyle bir liste seçtim ki, herkesin de bana ulaşma şansı yok ki. Öyle bir liste seçtim ki hepinizin hiç olmasa üç günlüğüne kas kaybı olmadan Tombiş kalacak yanaklar.
Hı hı.
Çok önemli bu. <laughs> Kas kaybı olmadan ve kendinizi kötü hissetmeden hiç olmasa başlangıç için yapabileceğiniz bir liste vereceğim size. O üç günlük listeyi biraz sonra onu vereceğim. Ama bunu vermeden önce sevgili Alişan'la bir şey yapacağız size. Şimdi mesela yedi sekiz kilo fazlası olan var mı? dokuz kilo falan fazlası olan var mı?
Vardır.
Var değil mi? Kaldırıyorsunuz onu. Evet, sekiz dokuz kilo. Öyle diyorsunuz değil mi? sekiz dokuz kilo ancak fazlam var. Peki düşünün. Benim dokuz kilo fazlam olsa ne beklersiniz benim görüntümden?
Biraz daha göbek.
Değil mi?
Yanaklar daha şey.
Öyle biraz daha işte göbekli möbekli. Öyle değil. dokuz kilo fazlam olsa mesela benim. sekiz kilo ya da. Aslında benim vücudumda ne olur biliyor musunuz? Benim vücudum nasıl bir yük altında olur biliyor musunuz? Diyorsunuz ya sekiz dokuz kilo ya ne olacak canım sende? Benim eğer sekiz dokuz kilo fazlam olursa,
Bu kadar fazlası oluyor hocam bak.
gel Alişan.
Aha. Tam yetmiş dokuz kiloyum.
Ben sekiz dokuz kilo fazlam olursa aslında böyle dolaşırım.
Hocam fazla şey yapma.
Yok yok bir şey olmaz. Şimdi düşünün ben bu halde tuvalete gideceğim. Ben bu halde işlerimi yapacağım. sekiz dokuz kilo fazlam var. Aslında sırtınızda bunu taşıyorsunuz.
Bunu.
Benim sekiz dokuz kilo fazlam olsa ben Alişan'ı taşıyor olurum.
Ya.
Alişan hoşuna gitti ama.
Hocam güzel. <laughs>
Doktor Gürkan Kubilay'ın sırtına bin.
Re- reklam arasında hocam.
Bedava kesinti.
<laughs> Reklam arasında benim intikamım. <laughs> sekiz dokuz kilo fazlanızın sizin vücudunuzda yarattığı en büyük sıkıntı bu. Aslında her aldığınız kilonun rakam olarak karesi kadar daha fazla yük taşıyorsunuz. Onun için buna çok çok dikkat edin. Şimdi bir şey daha soracağım sana. E, elli kiloyu verdirirken sana ne yedirmedik? Var mıydı öyle bir şeyimiz?
Vallahi hocam tek yasağınız çikolata. O da bende insülin direnci çıktı, rahatsızlık.
Hı hı.
Ailem zaten şeker hastası.
O yüzden çok çikolata yedim.
Hocam bana sadece yani tatlı ve çikolata. Yani bir kaşık, evet bir kaşık çikolata yiyeceğine sekiz dilim baklavaya onu eritirsin ama o çikolatayı eritemezsin
Ama o da senin rahatsızlığından.
Hı hı.
dediği için tek yasağım oydu.
Güzel.
Başka
İnsülin direnci hep anlatıyoruz ya burada. İnsülin direnci. Üç tane belirtiye dikkat edin. Hep söylüyorum burada. Hepiniz kendi kendinize. Yemekten sonra baygınlık varsa, böyle yarım saat içiniz geçiyorsa hep söylüyorum. Bir. İki. Özellikle gece yemeleri hissediyorsanız, insan ondan on buçuktan sonra yemek yeme ihtiyacı duymaz. Kalkıp dolaba saldırıyorsanız. Üç. Aşırı tatlı ve çikolata ihtiyacınız varsa bilin ki sizde insülin direnci olabilir. Onun testini yaptırın. Çünkü biz o kırk sekiz dilim pizzadan dört beş dilim pizzayla doyar hale getirirken insülin direncini tedavi ettik. İç hastalıkları uzmanı olarak bunu yapmamın nedeni ne? Bu tedavi ettik. O yüzden problemi yok. Bu kadar işi yaparken, biraz sonra listeyi vereceğim. Kimse ayırmasın. Ama bu kadar işi yaparken ben biliyorum ki sevgili Uğur'da da zaman zaman oluyordu. Çok sevgili annesiyle birlikte geldi. Anne kaç kilo vermişti Uğur?
otuz sekiz kilo verdi. Annemle beraber başladık biz.
otuz sekiz kiloda.
Maşallah.
Annesi verdi ama mesela ciddi boyun ağrıları, baş ağrıları gibi şikayetler vardı. O zaman O zaman tedavinin şekli değişiyor. O zaman şu baş ağrılarıyla, boyun ağrılarıyla ne yapıyoruz? Bir küçük gösteri yapalım mı onunla ilgili?
Tamam hocam.
Çok güzel şeyler gösterelim.
Tamam.
Ercan rica edelim. Hadi güzel kardeşim benim. Ee, baş ağrısı ve boyun ağrısında evinizde çok basit size bazı özellikler, örnekler vereceğim. Çok basit yağlar anlatacağım. O yağlarla yaptığınız masajlarla hakikaten evinizde kendi kendinize boyun ve özellikle başınızın arka kısmındaki ağrıları gayet rahat bir şekilde ortadan kaldırabileceksiniz. Bunu söylerken de bir şey daha söyleyeyim. Bir insan hayatı boyunca kaç kere yemek yiyordur? Tahmininiz ne? Hayatınız boyunca.
Hocam günde üç desen haftada yirmi bir
Ben seni çok zorlamayayım, o hesap zor.
Böyle giderse.
Yaklaşık altmış ile yetmiş beş bin defa yemek yiyorsunuz.
ömür.
Büyük bir rakam ömürde. Dolayısıyla yemek yemeye çok çok dikkat etmek lazım. Bu arada benim
Masamızda geldi.
masamda geliyor. Evet.
Evet, buraya koyalım onu.
Ha bu arada bu arada asıl şeyi unuttuk.
Tamam.
Sevcan, bu bu herkesi çok ilgilendiriyor.
Efendim?
Tamam.
Bir, bir müthiş bir formülüm var size. Şu böyle adet dönemleri ya da stresli dönemler en çok ne kriziniz tutuyor?
Tatlı.
Tatlı. Nasıl söylüyorsun?
İştahlı iştahlı.
Tabii. Tatlı.
<laughs>
Tatlı krizi için size şunun içerisine bir güzel içecek formülü hazırlayacağım. Burada yapacağız. Burada yapacağız. Bunun içerisine hazırlayacağım içecek formülü özellikle böyle adet öncesi dönemlerde, menopozdaki sıkıntılarda ya da herhangi bir nedenle tatlı kriziniz tuttuğunda sizi çikolata yemişçesine mutlu edecek, yani yemek istemiyorum, çok kalori alıyorum, tatlıdan kalori alıyorum diyenler de ekran başında ayrılmasın. Şu kabın içerisine çok güzel bir tatlı krizinizi yok edecek bir sıvı, hem de soğuk güzel sıvı hazırlayacağım. Ama önce şu yağlardan bahsedelim.
Tamam.
Şimdi yapacağım kimse var mı? Ercan, bize bana kimseyi gönderebilecek misin?
Var mı boyun ağrısı çeken?
Boynuna, boyun ağrısı çeken. Buyurun efendim, sizi böyle alayım o zaman.
Buyurun.
Sizi böyle alayım.
Gel ablacığım.
Şöyle oturtalım mı onu?
Boyun ağrısı çeken bir hanımefendi. Şunu biraz daha geriye alalım istersen. Alişan'ım, şunları babacığım.
İleri mi alalım, geri mi hocam?
Babacığım biraz daha geriye alalım. Ön, ön
Tamam.
Ön
Tamam. Bu,
tarafta yapalım.
tarafta gösterelim.
ama hocam ışık şeymiş ya.
Öyle mi? Peki tamam, o zaman öyle alalım.
O yüzden
Hocam
Tamam.
ışık böyleymiş. Böyle kalsın ama.
oturtacak mıyız hanımefendiyi?
Evet, oturtacağız.
O zaman şöyle koyalım.
Biraz yana alalım istiyorsan Sevcan. Evet. Efendim ekran başındaki herkes.
Gel ablacığım sen.
Böyle gelin.
Bunu niye giydim şimdi, böyle şeyleri de giydik ya, sağ giyeyim daha iyi. Bu arada şey, bazen soruyorlar hocam ameliyat eldivenine alışkın mısınız diye. Hayır, çünkü ben ameliyat yapmıyorum. Dahiliyeciler ameliyat yapmaz.
Anladım.
Boyun ağrısı için size çok güzel üç tane formül vereceğim. Bu formüllerden bir tanesi. Şurada hepsi yerinde. Bir tanesi şu. Şu maddenin ne olduğunu biliyor musunuz? Ekranda tam karşımdaki kameraya gösteriyorum. Bu maddenin ne olduğunu bilen kimse var mı?
O ne ya?
Bu arada terlemişim. Heyecandandır, tecrübesizlik tabii böyle bir şey.
Estağfurullah.
Evet, terliyorum, çok heyecan. <laughs> Dolayısıyla bu maddenin adını söyleyelim. Kafur. Duydunuz mu hiç?
Kafur. Kefiri duyduk ama kafuru bilemedik.
Duymadınız. Kefir değil.
Evet.
Kefir değil sevgili Sevcan. Bu kafur. Şimdi bu kafur her yerde bulabilirsiniz bunu. Bunlar böyle küçük, nerede şeyleri? Bir tane daha var. Hı hı. Küçük gördüğünüz kare şekildedir. Bunları bir tane havanın içerisine atıyorsunuz. Bunun üstüne bir şey daha ekliyoruz. Elimde buraya yazmışlar. Hayır bu değil, bu değil. Evet. Şunu gösterebilir miyim? Kafurla neyi karıştıracağımı gösteriyorum. Bakın evinizde, hop şöyle çevireyim. Evet şöyle tamam.
Hindistan cevizi yağı. Çok da güzel kokar.
Hindistan cevizi yağı müthiş bir bir kere e, cilt iyileştiricisidir söyleyeyim.
Aynen değil mi?
Akşam mesela ne dedik geçen programda anlattık. Geceleri şu kırışıklık çizgilerine Hindistan cevizi yağınızı sürerseniz kırışıklıkta faydalı ama bu da başka bir şey için bakın kullanıyoruz. Kafurla Hindistan cevizi yağını hop onu da göstereyim. Birbirine karıştırıyoruz. Birbirine karıştırıyoruz. Kafur ve Hindistan cevizi yağını bir güzel.
Ben de hocamın ben de hocamın terini alayım
Ya ben de nasıl
Evet lütfen.
ameliyatta.
bayıldım buna ama.
Tamam.
Şu tabloyu bir daha alır, bir daha gelsene.
Gel ter, terini aldım.
Şu tabloyu bir daha alır mısınız şeyde, biz bir görelim kendimizi.
Hocam ameliyattayız. Ben hemşirelik yapıyorum.
Ameliyat gibi hissettim kendimi.
I
Hakikaten.
Evet, acaba.
am nurse.
<laughs> Kafur ezerken.
Evet.
Fakat şimdi benim bütün sınıf arkadaşlarım, cerrah olan sınıf arkadaşlarım bana şimdi saydırıyorlardır. Alt tarafı bir tek havanda kafur eziyor. Adam kendine operatör numarası yaptırıyor <laughs> şeklinde.
Bu da bir operasyon hocam.
Olsun. Ya belki kompleksim kalmıştır yani cerrah olamadım diye.
Hocam bu yaptığımız baş ve boyun ağrısı.
Kafurla, evet. Kafurla az önce gördüğünüz Hindistan cevizi yağını karıştırdım. Parmaklarınızın ucuna sokuyorsunuz. Müsaade ederseniz arkadaşlar size değmesin.
Buyurunuz.
Hanımefendinin hangi ekrana gösteririz bunu? Şöyle, başınızı şöyle biraz çevirseniz. Bakın boynunuzun, senin boynunda göstereceğim sonra.
Şuradan alırlar.
Çevirir misin şöyle?
Tamam.
Şöyle şuraya alayım seni. Boynunuzun şu bölgelerinde iki tane çok ciddi akupunktur noktası var. Bu iki akupunktur noktası bir kere ağrı kesici noktalardır. Hmm. Dolayısıyla boynunuza masaj yaparken buradan aşağı ve özellikle şu çıkıntıların altına bastırarak yaparsanız bu son derece faydalı olur. Ama bunu biz kafur ve Hindistan cevizi yağı ile birlikte yapıyoruz. Yani baş başa göster. Sizi şöyle yan çevirelim ya, değil mi? Şöyle yan çevirelim, evet.
Tamam ablamızı şöyle. Gel abla şöyle.
Şöyle yan, yan oturtalım. Evet.
Şöyle.
Oradaki kamera rahat rahat. Cimicik de görsün, çocuklar da görsün.
Evet. Saçlarımızı alalım. Hı hı.
Saçlarını yukarı doğru aldık hanım, hanımefendinin. Parmaklarımla oval, oval hareketler yaparak aşağıya doğru iniyorum. Bu özellikle migren türü baş ağrılarında ya da o e, boyun fıtığı dediğimiz baş ağrılarında, ekranları başına yeni geçenler için karışımı tekrar söyleyeyim. Kafur dediğim maddeyle Hindistan cevizi dediğim maddeyi bir araya getirdim ve hanımefendinin gördüğünüz iki kenarı, şu kafa kemiklerini, şurada kafa kemikleri var. Bakın kendi kafanıza. Herkes baksın kendi kafasının arka tarafında şuraya. Sevcan sen de bak.
Evet.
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 Şuraya. Bakın tam kafanın bittiği yerde iki tane kemik başlar.
Evet.
Tabii o iki kemik değil, başka bir şey de teknik olarak. Tam o kemiklerin altından aşağıya doğru. O kemiklere de bastırabilirsiniz aşağıya doğru da. Dolayısıyla özellikle boyun fıtığı vesaire problemi olanlar bunu yaptıkları takdirde ağrılarının Bu verdiğimiz yağın da etkisiyle dikkat edin, yağı da çok fazla sürmedim.
Hı hı.
Yani zaten bu o kadar çok hafif bir tabaka haline sürmeniz bile yeterli. O ağrıların azaldığını görecekler. Dediniz ki hocam bende kafur yağı yok. Ya şey kafur yok, Hindistan cevizi yağı da yok. Başka bir şey olabilir mi? Olabilir. Ona da bakalım.
Seçeneği var.
Evet. Bir tane daha var. Ama bu biraz farklı. Bu yağ neymiş? Şimdi bakalım arkadaşlarım göstersin. Okaliptüs yağı. Boyun ağrısı için ya da özellikle kol bölgenizdeki ağrılar ve omuz bölgesindeki ağrılar için. Bunu ne yapıyoruz? Burada okaliptüs yağımız var. Eldivenimi değiştireceğim müsaade ederseniz.
Tamam.
Başka bir eldiven takıyorum şimdi. Okaliptüs yağı biraz farklı uygulanacak yalnız şimdi. Boyun ağrısı olanlar ve baş ağrısı olanlar okaliptüs yağını farklı uygulayacaklar. Ne yapacaklar? Herhangi bir küçük kabın içerisine döktük. Şunu açabilirsem açarım diye düşünüyorum. Evet. Yine çok az miktarda okaliptüs yağını döktük. Ama bu yağın bir özelliği var. Okaliptüs yağını kullanmadan önce burada mecburen bu kaba döküyorum. Hafifçe ısıtın. Biraz ısınmış olması lazım okaliptüs yağının. Okaliptüs yağının, ısıttığımız okaliptüs yağından gene aynı bölgeye ama biraz farklı yapacağız. Omzunuzu açmamızda bir sakınca var mı? Kolunuza uygulayalım örneğin. Diyelim kol ağrınız var. Ağrı olan bölgeye, bu sefer masaj yok burada. Ağrı olan bölgeye, evet, evet.
Yağ sürmemiz yeterli.
Ağrı olan bölgeye okaliptüs yağını sürdük. Sürüyorum şimdi. Okaliptüs yağı. Kokusunu duyuyor musun Sevcan?
Çok güzel. Ben biraz sürebilir miyim kendime?
Oo çok güzel.
Duydunuz mu?
Çok güzel.
Biraz Vicks'e benzer, evet. İçerisinde, zaten Vicks'in içerisinde bu tür maddeler konur. Şimdi biraz sonra ilginç şeyler söyleyeceğim size. Kızılcıkla ilgili çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Sık sık idrar yolu enfeksiyonu olanlar, böbrek taşı olanlar. Biraz sonra çok ilginç bir şey anlatacağım. Hakikaten hayatınıza ya Allah razı olsun bu adam o gece, o gece nereden çıktı? O gün akşam
Gün gece hocam siz varsınız.
akşam o gün ne kadar iyi şeyler anlattı diyecek. Okaliptüs yağını sürdük. Bitmedi. Burayı biraz sıcak tutmam lazım. Ağrıyı azaltmam için. O zaman ne yapacağım? Bir tane, hayır, önce önce bir tane,
Havlu mu? Ha, saracağız.
Aa, streç filmle.
aynen herhangi streç film ya da ne, ne buluyorsanız hiç önemli değil. Bunu, bu bölgeyi, ağrıyan bölgeyi, müsaade ederseniz kolunuzun altına geçireceğim. Size herhangi bir sıkıntı veriyor muyum? Veriyor muyum?
Abla şifa şifa veriyoruz şu anda.
Kolunuz ağrıyor mu? Peki.
Tamam. Önce sardık.
Sardık.
Sıcak olması için.
Ağrı var bu bölgede. Okaliptüs yağını sürdük. Üstüne bir streç filmle sardık. Bitmedi. Sonra gidiyoruz. Bir tane sıcak havlu. Havlu sıcak olacak yani. Alıyoruz. Ve üstüne aynı şekilde onun da sarıyoruz. Bunu gece yatmadan önce yaparsanız ağrılarınızın ciddi anlamda azaldığını ve çok sağlıklı bir şekilde uyuduğunuzu, yattığınızı görebileceksiniz. Son derece basit, son derece e, yöntem, şey, e, sağlıklı bir yöntem.
İnanılmaz güzel kokuyor.
Okaliptüs bir de rahatlatır. Yani o gece
Hı hı.
Aynen.
uyku anlamında da rahatlatır. Bunun avantajını da lütfen kullanınız. Tamam mı efendim?
Peki ablacığım.
İyi miyiz?
E, e, müessesemiz verdiği e, şeyden dolayı, rahatsızlıktan dolayı özür diler diyelim.
Hizmetten dolayı abla ücret al, neyse sonra alırız.
Sizi buyurun. Yerinize kalabilir burada.
Ka- kalsın abla, kalsın, ağrın gitsin.
Kalabilir. Burada kalabilir. Burada kalabilir. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz ablamıza.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Buyurun.
Şu, şuradan ablamız.
Evet.
Bravo hocam. Bu gece boyun ağrısı kalmayacak, kol ağrısı kalmayacak.
Şimdi kesin. Kesin. Şimdi e, Uğur'un Uğur'un şeyine geçelim mi? Uğur'un
Tamam.
Listemize.
listesine geçelim mi?
Evet hocam,
Geçelim hocam, liste verelim artık.
Evet. Şimdi bizim eğer bizim eğer öbür taraftan da
en ben de çok merak ediyorum. Hanımlar kalemi kağıdı hazırlayın.
ben nereden göreceğim Uğur'un listesini arkadaşlar? E, ekrana da verirsek eğer. Evet, buradan mı göreceğim?
Evet hocam, ekranda.
Peki, peki.
Heh.
Şimdi Uğur'un listesi geçin. Bakın listede listede bir takım şeylere çok dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi önce sabah listesi. En çok dikkatiniz ne çekiyor? Uğur elli kilo verirken kullandığım listenin üç günlük kısmını anlatacağım. Liste ilk baktığınızda dikkati çeken ne? Bakalım kim yakalayacak? İlk ne dikkatinizi çekiyor?
Bir de görsün.
Efendim? Biri yeşil zeytin dereotu dedi. Başka? Çok ilginç bir şey var orada. Efendim? Çavdar ekmeğinin orijinali yok. O da, o da çavdar ekmeği. Ama orada çok önemli bir ayrıntı var.
Ara öğün mandalina hocam.
Hala duyamadım.
Ben şunu bir okusam.
Peki, bir şimdiden söyleyeyim. Peki siz listelerde en çok ne görürsünüz? Sabah mesela nasıl başlar genel listeler?
Nasıl başlar biliyor musun hocam?
Söyle.
Böyle bir kibrit kutusu peynir.
Güzel, tamam.
Yanına
Ne yazıyor orada? Hiçbir miktar var mı?
Yok, evet.
evet beyaz peynir. Miktar yazmıyor.
Bu listeye dikkat edin. Uğur'un, gel, gel Uğur'cum böyle. Bu listenin en önemli özelliği, bu listenin içerisinde asla ve asla biraz sonra da göreceksiniz miktar yok. Bu ne demek? İnsülin direncini tedavi ederken ben miktarlarla uğraşmıyorum. Uğur sana herhangi bir şekilde şundan bir, bir tabak, bundan iki dilim diye bir şey söylendi mi?
Hayır. Kesinlikle bir de bu yani beni ben böyle bu beslenme programı görünce psikolojik ben de rahatladım. Yani hiçbir şekilde miktar olmadığı için ha bir de şu dikkat çeken bir konu.
Ha, en önemli şeylerden biridir bu.
Hocamla ilk görüştüğümüzde bana dedi ki ne yiyorsan yüzde otuz azalt ye. E, kırk sekiz dilim pizza mı? otuz sekiz ye. Efendime söyleyeyim yani işte yarım kilo peynir mi yiyorsun? yüzde otuz azaltın ye.
Üç ekmek yiyorsan bir ekmek ye.
Yani evet ilk aydan yüz otuz, ikinci aydan yüz otuz.
Eğer azaltmak istiyorsan tabii bu da. Çünkü gelenler bir psikolojiyle geliyorlar. Onlar siz alışmışsınız hep kibrit kutusu kadar peynir, dört kaşık bilmem ne, böyle bir şey yok. İstiyorsan on kaşık ye. Ama illa bir şeyleri kendin psikolojik olarak azaltmak istiyorsan bu. Şimdi dikkat edin bakın. Sabah az yağlı sütümüz var. Beyaz peynirimiz var. Çavdar ekmeğimiz var. Dereotumuz var ve e, yeşil zeytinimiz var. Dereotunu niye koydum sizce? Tiroid dediniz. Güzel, o da önemli noktalardan biri. Dereotunu şunun için koydum. Listeleri yaparken en önemli problem kalsiyumu azalmaktır. Özellikle hanımlar için kalsiyumun önemini biliyoruz. Bir. Ama başka bir şey daha var. Kalsiyum zayıflamak isteyen birinin vücudunda zayıflamaya son derece yararlı bir maddedir. Kalsiyumu yeteri kadar almazsanız bu sıkıntı yaratır. Peki niye dereotu vermişim süt? Niye dereotu vereyim ki? Dereotunun Bir bardak mesela bir tutam bir avuç dereotunun içerisindeki kalsiyum, sütün bir bardak sütün içindeki kalsiyumun yaklaşık iki katıdır.
Allah Allah.
Hmm, çok iyi.
Onun için ekliyoruz. Ve zayıflarken sağlıklı zayıflamasının altında da kalsiyumu yeteri kadar erkek bile olsa yeteri kadar yüklemek yeter. Buyur devam edelim. Ara öğünde mandalina verdik. Bunu yazın bir tarafa. Yazın. Ya hadi bir meyve verelim. Al sana mandalina mı dedik. Yazın bir tarafa. Devam edelim. Bakın öğlen yemeğinde ne gelecek? Öğlen yemeğinde mercimek çorbası verdik. Neden mercimek? Tatlı ihtiyacınızı neyle karşılıyorsunuz? Tatlılarla değil mi?
Tatlıyla, evet.
Ya biliyor musunuz vücutta zaten siz mercimek yediğinizde de tatlı oluyor. Üstelik mercimek içerisindeki bitkisel protein yapısı itibariyle bir de tok tutuyor. Onun için mercimek çorbası verdik. Yanına ton balıklı salata verdik. Bir başka protein kaynağı verdik. Ve yanına da kepek ekmeği ekledik. Devam edelim. Ara öğünde bu sefer fındık verdik.
Bunların da miktarı yok hocam. Kepek ekmeğinin de yok.
Hiç yok. Hiçbir şey miktar yok.
Aa, inanamıyorum.
İstiyorsanız on dilim yiyin. Özellikle onun için söylüyorum. İstiyorsanız yirmi dilim yiyin. Ben neden eminim biliyor musunuz? Bu liste size tedavi devam ettikçe şunu getirecek. Ya hocam ben başlangıçta on dilim ekmek yiyordum. Ben dört yüz bin tane hastayla karşı karşıya geldim. Sonunda hepsi aynı şeyi söylediler. Ben on dilim ekmek yiyordum. Vallahi şimdi iki dilim bile yiyemiyorum. Üstelik bunu sizi zorlayarak yapmıyorum. Yani düşünsene onu söylüyor. Git ne yersen ye diyorum.
Yani bir müddet sonra kaçamak bile
Sonra bir süre sonra geliyor artık ihtiyacı yok. Şimdi bakın sürprizler gelecek.
Vücut bunu istemiyor.
Akşam gelsin peki.
Çok merak ettim akşamdan mı?
Akşam gelsin bakalım akşamımızda neler varmış. Bekliyoruz şimdi akşam arkadaşlarım da bize heyecan yaptırıyorlar.
Evet.
Tekrar sabaha geçtiniz canım arkadaşlarım. İlk günün akşamını alabilir miyim?
Evet, ilk günün akşamı. Şu an sabah yine.
Bu birinci günün e, birinci günün akşamını eğer yazmayı unuttuysanız ben söyleyeyim. Yoksa geçelim. Benim kulaklığım olmadığı için duyamıyorum.
Şu an gelmedi hocam.
Devam ediyoruz. Peki, peki ikinci günden de birinci günün akşamı ne olduğunu söyleyeyim o zaman.
Devam edelim hocam.
Ben söyleyeyim. Kaçamak var. Kaçamak ne demek biliyor musunuz? Ne yapıyordun kaçamaklarda?
yani ilk zamanlar abartıyorum yani iki tabak mantı yiyordum.
Söyle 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 söyle.
Örnek vereyim, yanında ekmek de yiyordum mantının. Ondan sonra kolaya karşı bir zaafım vardı. Kola içiyordum. Ama bizim için yani hocamın dediği kaçamak da yapıyorsan yedi buçuktaki öğünde onda benim verdiğim şeyi yiyeceksin.
Ara günü.
Yani kaçamak tıka basa yesen bile onu hiçbir şekilde aksatmayacaksın.
Hı hı.
Hmm.
Yani ona uygulayarak zaten kaçamağımı da yapıyordum. Ondan sonraki öğünümü de yiyordum. Ve yani şu mantık giriyor. Ben ölçtüm, hesap ettim dedim ya ben bir hafta vereceğim, vereceğim, vereceğim. Son bir gün gelecek kaçamak yapacağım. O kaçamak yaptığımda o bütün kiloyu geri alacağım. Ondan sonra hesap ettim. Zaten e, günde altı öğün var, haftada yedi gün var. kırk iki öğün yapıyor. Bu kırk iki öğünün kırk öğünü hoca zaten eline almış. Haftada iki öğün size veriyor.
Ha, bir öğünden bir şey olmaz.
Ya mantık mantık bu.
O O, o iki kaçamak ya da üç kaçamak önün içerisinde siz ne yerseniz yiyin itiraz etmemek var. O neyi sağlıyor? Rahatlığı sağlıyor.
Evet.
Sen ne diye başladın? Bir kibrit kutusu peynir. Ya bu memlekette şu kibrit kutusu peynire yapılan zulüm. Yemin ediyorum hiçbir şey yapılmadı yani. Kibrit kutusu peynir.
Onu yiyen kadına yapılan zulüm.
Zulüm o da ayrısı.
<laughs>
Şimdi devam ediyoruz. İkinci gün devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. İkinci günde devam ediyoruz ama
Hocam iki, ikinci günü re- reklamdan sonra diyelim.
Ama reklamdan sonra ne yapacağız onu söyleyelim.
Edelim. Reklamdan sonra ne yapacağız? Size muhteşem, tatlı krizi olan hanımefendiler, diye, herhangi bir diyet yapıyorsunuz ya da adet dönemlerinizde ya da streste, ya mümkün mü olmaması.
Parmak kaldırsınlar.
Tatlı krizi olan hanımlar için, hanımefendiler için muhteşem bir formül vereceğim. İki tane sizin zayıflamanıza fayda olacak iki tane güzel meyve açıklayacağım. Ama bütün, ve üstelik elli kilo veren sevgili Uğur'un listesinin ikinci ve üçüncü gününü vereceğim, vereceğim ama...
Ama reklamlar.
Reklamlardan sonra.
Kısa bir aradan sonra buradayız.
Seni seviyorum. Sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Rıza dikenli düzü almak istiyormuş. Fabrika yapacakmış.
Ben kimseye bir karış toprak vermem.
İhsan ben at binmeyi bilmem ki, hem de çok korkarım biliyorsun.
Beysin, kuvvetlisin. Senin kuvvetine dayanamayan adalet aciz, adaletine dayanmayan kuvvet zalimdir.
Rahmetli İhsan Barazoğlu'nun eşiyim. Adım Dila.
Dizi Dila Hanım, Cuma yirmide Star'da.
Gelir belgesi, ikametgah belgesi, fatura örneği, bol prosedür, damga mühür yok. Yok böyle kredi. Şimdi tüm kamu çalışanlarına anında kredi Akbank'ta. Siz de gösterin kamu kimliğinizi, anında alın kredinizi. Kamuya özel avantajlı faiz oranlarını kaçırmayın. Hemen Akbank'a gelin, ihtiyaçlarınızı bekletmeyin. Akbank sizin için.
Bunu yıkamak için yardıma ihtiyacım var. Hiç şaşırmadım. Zaten yeni Pril Üçlü Güç Ekstra'dan bahsediyordun.
Pril'le güç elinizde. Pril yüzde elliye kadar daha yoğun ve çok daha güçlü. Bulaşıklarınız mükemmel temizlikte her zaman gıcır gıcır.
Hala yardıma ihtiyacın var mı tatlım?
Türkiye.